Burada arkadaşlar ilk başta yarım kalıplar yarım doldurularak hepsine yirmi beş şiş vurup peşine tokmaklayacağız. Ama biz bunu vibratörle yapacağız ilk olarak. Kalıplar yarıya kadar dolacak. Yarıya kadar dolduktan sonra yirmi beş şiş. Ondan sonra tokmaklayacağız. Tokmağı gören var mı? Vibratörü ben bulayım. Biz şimdi bunu vibratörle yapacağız. İkincisinde de doldurduğumuzda bir yirmi beş şiş daha vurup tekrar tokmaklayacağız. Bu kıvama gelecek. Sonra üstünü malayı yapıp kenara koyacağız arkadaşlar. Vibratörü iyi vurun ki